F ve G fonksiyonları tanımlanmıştır. Buna göre 2'nin G bileşke F altındaki görüntüsünün değeri kaçtır? Bunu G bileşke F2'yi parantez içinde bu şekilde açabiliriz. En içten başlıyoruz. F2 değerimize bakıyoruz. F fonksiyonu 2'yi 5'e götürmüş. Dolayısıyla bu G5'e eşit. G fonksiyonunda 5 6'ya gitmiş. Dolayısıyla bu şekilde cevabımız 6. İkinci bir yol olarak şunu düşünebiliriz. Bu F ve G bu şekilde verilmişse burada A'dan C'ye tanımlı bir G bileşke F fonksiyonu vardır. Burada 2 değerine bakarsanız 2'deki okları takip ettiğimizde bizi 6'ya götürüyor. G bileşke F2 eşittir 6'yı bu şekilde de yapabilirsiniz. Her iki durumda da cevabımız C seçeneğidir. Fx fonksiyonu yukarıda verilmiş. Aşağıdaki fonksiyonun her iki tarafına g uygulayalım. G'yi başa alırsak g'nin tersi bileşke fx o da eşittir g 2x eksi 3. Burada g ile g'nin tersi birbirini götürüyor gibi düşünebiliriz. Fx eşittir g 2x eksi 3. Bize soru g5'i bulun demiş. Dolayısıyla g fonksiyonunda burada parantez içindeki 2x eksi 3'ümüz 5 olmalı. Buradan da x yerine 4 yazıyoruz. Yani f4 eşittir g5. Demek ki aslında biz f4 arıyoruz. F4 için de burada x gördüğümüz yere 4 yazarsak f4 eşittir 4 artı 4 yani 8'dir. Bu da B seçeneğidir. Üstte g bileşke f var, altta g fonksiyonu. Şimdi biz burada x gördüğümüz yere fx yazsak gfx eşittir 3 çarpı fx artı 2 olur. Yani burası ne oldu? G bileşke fx fonksiyonu. Bu eşittir 3 fx artı 2, aynı zamanda g bileşke fx 3x eksi 10'du. Eşittir 3x eksi 10. Buradan fx'i yalnız bırakırsak 3x eksi 12. Her iki tarafı da 3'e bölersek fx fonksiyonumuz x eksi 4'tür. Cevabımız Denizli. Buradaki g bileşke fx'i şu şekilde parantez içinde yazabiliriz. G parantez fx eşittir 2fx artı 1. Bu fx'i silip yerine x yazsak, eşitliğin sağında da x yazsak, gx eşittir 2x artı 1 gibi bir fonksiyon olur. Burada parantez içindeki ifadeyle dışındakini yer değiştirirseniz g eksi 1 2x artı 1 eşittir x olur. Soruda bize 11'in g fonksiyonu altındaki ters görüntüsü sorulduğuna göre burada parantez içindeki 2x artı 1'i 11'e eşitleyin diyor. Buradan da x'imiz 5'tir. X yerine 5 yazarsanız g'nin tersinde 11 eşittir 5 olacaktır. Cevabımız A şıkkı.
Fx ve gx fonksiyonları verilmiştir. Alttaki ifade 7'ye eşit olduğuna göre a kaçtır? Burada f'nin tersi var. Biz bunu yok etmek için her iki tarafa f uygulayalım. F, f'nin tersi bileşke ga. Burada bir parantez daha yazalım karışmasın. Eşittir f7. Bu f ile f'nin tersi yan yana gelince etkisiz olacak birim eleman gibi. Bunlar birbirini götürdü. Şimdi f7 lazım bize. Burada x gördüğümüz yere 7 yazarsak 7 artı 2 bölü 3'ten 3. Yani GA değerimiz 3'e eşit. Bunun için de burada x gördüğümüz yere a yazarsak GA eşittir 2a eksi 3'tür. Bu da 3'e eşit. Dolayısıyla bu eşitlikten a değerini 3 olarak bulabiliriz. Cevabımız C şıkkı. İki tane fonksiyonumuz var, f ve g gibi. F bileşke gx ile g bileşke fx aynı ise ya f fonksiyonu g'ye eşittir ya da f fonksiyonu g fonksiyonunun tersine eşittir. Birbirinden farklı dediği için birinci durumu iptal ediyoruz. Demek ki bu fonksiyonlar birbirinin tersi. Şimdi burada x eksi 2 bölü 3'ün tersi ax artı b'ymiş. X eksi 2 bölü 3 eşittir y derseniz içler dışlardan x eksi 2 3y, x eşittir 3y artı 2. Yani fonksiyonumuzun tersi y yerine x yazarsanız 3x artı 2 eşit. Bu da g fonksiyonuna eşit olacakmış. Dolayısıyla ax artı b eşittir 3x artı 2. Yani a değerimiz 3 olacak. B değerimiz de 2. Yani neyden faydalandık? F fonksiyonu g'nin tersi, g fonksiyonunun f'nin tersi olursa bu eşitlik bu durumu sağlayabilir. Dolayısıyla a ve b değerlerimiz 3 ve 2 olduğuna göre cevabımız Bursa. Üstteki eşitlikte ters fonksiyon verilmiş. Biz bunu tekrar tersine alırsak g'nin tersi bileşke fx eşittir x artı 4'ün tersi yani x eksi 4 olacaktır. Şimdi her iki tarafın başına da g bileşke yapalım. G parantez dersek burası da g parantez x eksi 4. G ile g'nin tersi birbirini götürürse fx eşittir g x eksi 4 olacaktır. Soruda bize f7 sorulmuş. X gördüğümüz yere 7 yazıyoruz. F7 eşittir g 7 eksi 4 yani G3. G3'ü bulursak soru bitiyor. X gördüğümüz yere burada 3 yazalım. G3 eşittir 3'ün karesi 2 çarpı 3 artı 12. Düzenlersek 9 eksi 6 artı 12'den F7 yani G3 değerimiz 15'tir. Cevabımız bu şekilde Edirne.
F bileşke G bileşke W H ise W fonksiyonunu bulalım. Burada F ve G'den kurtulmak istiyoruz. Önce her iki tarafın başına F'nin tersini uygulayalım. F'nin tersi F G W eşittir F'nin tersi bileşke H. F'ler birbirini götürdü. G bileşke W eşittir F'nin tersi bileşke H diyorum. Şimdi G'den kurtulmak istiyorum. Her iki tarafın başına G'nin tersini getirirsek eşittir G'nin tersi bileşke F'nin tersi bileşke H olacaktır. G'ler de birbirini götürürse cevabımız E seçeneğidir. G fonksiyonu ile G'nin tersi bileşkeye tabi tutulduğunda bunlar birbirini götürecektir. Gx eşittir 3x artı 10 gibi bir fonksiyon. Aynı şekilde G'ler yan yana geldiğinde G, G'nin tersini götürdü. Fx eşittir 2x artı 3. Bize F bileşke G'yi sormuş. Burada FG2 şeklinde parantez içinde yazabiliriz. Önce en içteki G2'den başlarız. Burada x gördüğümüz yere 2 yazarsak G2 eşittir 3 kere 2 6, 10 eklersek 16. Yani biz aslında F16'yı arıyoruz. F16 x gördüğüm yere 16 yazarsam 2 çarpı 16 artı 3'tür. Buradan da cevabımız 35'te B şıkkı. Fx fonksiyonu doğrusal bir fonksiyonsa fx eşittir ax artı b gibi bir fonksiyondur. F bileşke fx dediğinde bunu parantez içinde bu şekilde yazabiliriz. Ffx yani f ax artı b. Şimdi burada x gördüğümüz yere ax artı b yazacağız. Eşittirin sağındaki x yerine de yine ax artı b'mizi yazıyoruz. A ve b'mizi bu şekilde ekliyoruz. A'yı dağıtırsak a kare x artı ab artı b yapıyor. Buradaki ifadenin sonucu 4x artı 12'ymiş. 4x artı 12 olduğuna göre buradaki x'in katsayısı olan a karemiz 4'tür. A kare 4 ise a'mız 2 olabilir veya a'mız eksi 2 olabilir. Şimdi buradaki 12 eşittir ab artı b. 12 eşittir ab artı b de a yerine 2 yazarsak buradan 3b 12, b'miz 4 gelir. A yerine eksi 2 yazarsak buradaki 12 eşittir ab artı b ifadesinde burada eksi b eşittir 12'den b'miz eksi 12.
Yani bizim fx fonksiyonumuz ax artı b dediğimiz ya 2x artı 4'tür veya eksi 2x eksi 12'dir. Çünkü a yerine eksi 2, b yerine de eksi 12 yazarsak eksi 2x eksi 12 olabilir. Bize f2 değeri sorulmuş. Şimdi birinci durumda x yerine 2 yazarsak 2 kere 2 4, 4 eklersek 8. Şıklarda 8 varsa bunu yapmamıza gerek yok. Gördüğümüz gibi cevabımız B şıkkı. Bu şekilde çoklu olduğu zaman en sağdan en içten başlıyoruz. F'nin tersi eksi 2 için neye eşittir? Buraya bakıyoruz. F'nin tersi fonksiyonu x yerine eksi 2 yazdığımızda x eksenini kesiyor. Yani sonucu 0. Dolayısıyla bunu silip yerine 0 yazabiliriz. Yani f bileşke g0 eşittir soru işareti. Şimdi yine iç içe bu şekilde parantezler yapalım. F g0 nedir? G0 arıyoruz. G fonksiyonu siyahla gösterilmiş. X'in 0 olduğu yer y ekseni üzerindedir. Burasıdır. Burada G0 değerimiz 1'dir. Yani bunu silip yerine 1 yazarsak aradığımız değer F1 nedir? Sonra burada bize f fonksiyonunu vermemiş, f'nin tersini vermiş. F'nin tersi fonksiyonunu da şöyle yapalım. F'nin tersi eksi 3 bölü 2 değeri için 1'e gitmiş. Yani yerlerini değiştirirseniz burada f1 eşittir eksi 3 bölü 2 olacaktır. Yani biz buradaki K noktasındaki x ve y değerlerini burada kullandık. Cevabımızı eksi 3 bölü 2 bulduk. Bu eşitlikte her iki tarafın başına f yazalım. F ile bileşke işleme tabi tutarsak f, f'nin tersi x eksi 4 eşittir f g 3x artı 10 şeklinde. F'ler birbirini götürürse x eksi 4 eşittir. Şu şekilde f bileşke g'de 3x artı 10 gibi yazılabilir. Burada f bileşke g'de 7 demiş. Dolayısıyla bu ifade 7'ye eşit olacak. 3x artı 10 7'ye eşit olacak. 3x'imiz eksi 3, x'imiz eksi 1. Şimdi x yerine eksi 1 yazarsak eksi 1 eksi 4 eşittir. F bileşke g'de 7'ye eşit olacaktır. Buradan da cevabımız eksi 5'tir. Buradan A seçeneğidir. F fonksiyonu birim fonksiyon, G fonksiyonu sabittir, H fonksiyonu da doğrusaldır. Buna göre H bileşke H'nin 2 altındaki görüntüsü nedir?
G2 sabit bir fonksiyon olduğuna göre gx fonksiyonu eşittir c dersek fg2 eşittir fc olacaktır. Fc eşittir 4. Şimdi fc birim fonksiyon olduğuna göre içerideki değer neyse dışarıdaki de o. Yani c dediğimiz bu değer 4'tür. Dolayısıyla gx sabit fonksiyonunun sonucu daima 4. Yani burada g4 demiş. Burada parantez içindeki ne olursa olsun sonucu 4 yapıyor. 4x artı f3 eşittir hx gibi bir eşitliğimiz var. Şimdi f fonksiyonu birim dedik. O zaman f3 de 3'e eşittir. Hx fonksiyonumuz 4x artı 3'tür. Şimdi gelelim buraya. H bileşke H2'de bu şekilde iç içe yazabiliriz. Demek ki önce H2'yi bulmamız gerekir. Yani burada hx fonksiyonu buysa x yerine 2 yazarsak H2 değerimiz ne olacaktır? 4 kere 2 8, 3 eklersek 11. Yani biz H11 arıyoruz. Yine burada x gördüğümüz yere 11 yazarsak 4 çarpı 11 44, 3 eklersek 47. Cevabımız Edirne. G fonksiyonu 3 eksi fx eksi 2'ye eşit olduğuna göre g eksi 2 ile g5'in toplamı kaçtır? Şimdi g eksi 2 için x yerine eksi 2 yazalım. G eksi 2 eşittir 3 eksi f eksi 2 eksi 2. Yani 3 eksi f eksi 4. F fonksiyonunda eksi 4 için bakın burada x ekseni üzerinde olduğu için y değerimiz 0. Dolayısıyla f eksi 4 0 olduğuna göre g eksi 2 değerimiz 3'tür. G eksi 2'yi bulduğumuza göre şimdi g5'e geçebiliriz. X yerine 5 yazarsak yukarıdaki eşitlikte g5 eşittir 3 eksi f5 eksi 2. Yani 3 eksi f3 olur. F3 için buraya bakıyoruz. X'in 3 olduğu yerde B noktası 3'e 3 noktası olduğu için F3'ümüz de 3'e eşittir. Dolayısıyla G5 değerimiz 0. Yani sonuç olarak bulduğumuz iki değer 3 ve 0 olduğu için cevabımız 3 artı 0'dan 3'tür. E seçeneğidir. F bileşke Gx'in grafiği verilmiş. Fx 2x eksi 3 ise bu ifadenin eşiti kaçtır? Burada A noktasını kullanacağım. A noktası 2'ye 3 noktası. Yani F bileşke G'de x yerine 2 yazarsak sonuç 3. Bu fonksiyonun tersini alırsak F ile G'nin yerleri değişecektir. G'nin tersi F'nin tersi. 3 ile 2 de yer değişirse G'nin tersi bileşke F'nin tersi 3 için görüntümüz 2'ye eşit. Sonra buradaki B noktasına bakalım. B noktası da eksi 1'e 1 noktası. Yani burada x gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak F bileşke G'de eksi 1 eşittir 1.
Sonrasında biz burada f fonksiyonunu hiç kullanmadık. Bunu kullanalım. Fx eşittir 2x eksi 3 ise f bileşke g eksi 1'i şöyle yapabiliriz. Fg eksi 1, bu da x gördüğümüz yere bu değeri yazarsak 2 katının 3 eksine eşitmiş. Bu da eşittir 1 diyor. Dolayısıyla 2 çarpı g eksi 1 eşittir 4. G eksi 1 değerimiz de 2'dir. İkisi de 2 olduğu için bu ifadenin eşiti 4'tür. Cevabımız Denizli.